Herkese selamlar. Evet, 1000 wattlık motor kiti ilave ettik. Hangi model arkadaşlar? Hangi marka? Roxform'un Ural 01 modeline. Çok güzel bir modeldir arkadaşlar. RV10 RKS grubundaki RV10 modeline de benziyor. Evet, neler yaptık bu bisiklet üzerinde? Hemen onlardan bahsedelim. Çift ekran. Evet, telefon tutacağımızı, aynalarımızı yerleştirmişiz. Arkadaşlar, orijinal arkasındaki motor 250 watt 36 volt destekli motorumuz kalıyor. İçinde ek bataryası bu sistemde kalıyor. İlave olarak bakın arkadaşlar, kızaklı bir batarya ilave ettik. Sanırım 20 amper, bunu sormadım ama var ustalara sorarım birazdan. Ne yapmışız? Burada hemen selemiz değiştirilmiş. Daha rahat bir sele takılmış. Çok kolay kullanımı olan bir bisiklettir. Evet, far, korna ve aydınlatma sistemimizi de burada hemen açalım, bir bakalım. Evet arkadaşlar, şuradan açabiliyoruz diye düşünüyorum. Buraya mı bağlamışlar? Hep birlikte görelim. Kornasını duyduk. Evet arkadaşlar, bu geceleri çok iyi aydınlatıyor. Evet, 1250 wattlık bir bisiklet. Bayağı uzun bir menzil yapacaktır arkadaşlar. Çünkü ek bataryalı, çift motorlu, çift ekranlı, hidrolik frenli arkadaşlar. Güzel bir bisiklet. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim. Gayet kaliteli, çift ekranlı, müthiş bir bisiklet olmuş. Evet, kablo bağlantıları çok gözükmüyor. Sadece ön tarafta tabii ki birkaç kablo çıkıyor. O da mecburen çıkıyor arkadaşlar. Beyin kablosu, tesisat kablosu, ışık, far, korna aydınlatma. Ve gayet de yakışmış tel jant. 1000 wattlık yokuşları canavar gibi çıkacaktır bu model arkadaşlar. Evet, AFM e-Bike'da birçok modifiye işlemleri yapılmaya devam ediyor. DC20'ye de 750 watt'a çevirmek için rafa kaldırmış, bu işlemde yapılacak. Evet, şurada size göstermek istediğim arkadaşlar Gibbon var. Evet, bu çantaları özel birisi hediye etmiş arkadaşa. Arkaya 1500 wattlık bir motor ilave edildi. Canavar gibi arkadaşlar, siyah modelini tercih etmiş. Bu da yokuşları çok güzel çıkacak. Evet, birçok model modifiye için bekliyor cihazlar. Evet, Loris de modifiye için bekliyor. Bunu da belirteyim sizlere. AFM e-Bike'a gelirseniz sizlere her konuda destek olabiliriz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.